Şu anda tamamız. Tamam. Evet Ali Orhan'cığım. Matematik konusunun ilk anı, ilk noktası, ilk başlangıç yeri rakam. Neden rakamda 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye bahsediyoruz? Çünkü onluk sayma sisteminde çalışıyoruz. Mesela 325 sayısını okurken biz burada görmeyiz ama burada bir tabanda ne vardır? 10 vardır. Onluk sistemde çalışırız. Ondan dolayı ondan küçük semboller bizim için rakam ifade etmiş olur. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Onluk sistemde çalıştığımızdan dolayı 10 tane bizim neyimiz vardır? Rakamımız vardır. En küçüğü 0, en büyüğü de 9'dur. Bu manada düşündüğümüz zaman bizim burada verdiği bilgiler bizim için çok önemli. Şurada ne vermiş bize? X, Y, Z'nin birer rakam olduğunu vermiş. Dolayısıyla bunlar bir rakamsa alacağımız en küçük 0, en büyüğümüzün 9 olduğunu biliyoruz. En büyük değeri sorduğundan, rakamlar da birbirinden farklı demediğinden dolayı ben buna da 9 veririm. Gelirim buna da 9 veririm. Doğal olarak en büyük olmasını istediğimden dolayı buna da getirir 0 veririm. Dolayısıyla 2 kere 9 18, işte 5 kere 9 45. Bunların toplamı da kaç yapmış olur? 63 cevabını bulmuş oluruz. Sonrasında yine burada da A, B, C rakam demiş. En küçük demiş. Tersine bir soru sormuş burada da. En küçük dediğinden dolayı bu sefer de yine farklı rakamlar dememiş. Yine bu sefer ben buna getirir en küçük olması için 0. Yine buna en küçük olması için 0 veririm. Getiririm buna da en küçük olması ve önünde de negatif olmasından dolayı eksi ifade olduğundan 9'lu çarparsak eksi 36'yı elde etmiş oluruz. Bu güzel bir soru. Bunu düşünelim beraber. Nasıl düşünelim Ali Orhan? Ne dersin buna?
Burada birbirinden farklı rakam dediği için e, her birine farklı bir rakam vermek zorundayız. İlk başta en büyük değeri buluruz. E, her
Alabileceği en büyük değeri buluruz. Burada 9 artı 8 artı 7 buluruz.
evet, 8 artı 7. Bir de en
15'ten kaç oldu? 24. Bir de neyi buluruz?
evet bir de en küçüğü buluruz bir de.
En küçüğü buluruz. Alabileceği en minimum değeri buluruz. 0, 1, 2 diye başlarız. Bu da 3. Dolayısıyla şunların arasındaki bütün değerleri farklı farklı rakamlar vererek alabileceğimizi görmüş olduk. O zaman 23'ü de buluruz, 2'yi de buluruz. Ama 23'ü de buluruz, pardon 4'ü de buluruz. Ama 2'yi götürüp bulamayız rakamları farklı dediğinden dolayı. En küçük 3, en büyük 24.
Evet.
Götürüp 25'i bulma şansımız yoktur. Dolayısıyla 24 ile 23 arasındaki bize ne lazım burada? Terim sayısı. Terim sayısı da 24 eksi 3 bölü 1 artı 1'i unutmuyoruz. Dolayısıyla kaç olmuş olur Ali Orhan?
Burada 22 tane farklı değer bulabiliriz.
22.
Anlaşıldı. Evet.
Evet.
Sonraki soruya geçelim. Burada da aşağıdaki her bir karenin içerisinde diyor sıfırdan farklı ardışık 4 rakam soldan sağa ve küçükten büyüğe doğru yazılıyor. Soldan sağa ve küçükten büyüğe doğru yazılıyormuş. Sıfırdan farklı ardışık 4 tane rakam. O zaman birinci rakam ile dördüncü rakamın farkı alınarak diyor. O zaman ne yaparız? Aşağıdakilerden hangisine doğru olarak sıra? Biz burada örneklem yaparak buraya ben 1 öyle diyor değil mi? Ardışık 4 rakam soldan sağa küçükten büyüğe doğru. Sıfırdan farklı 2 veririm.
Evet.
Buraya getirir 3 veririm. Buraya da getirir 4 değerini veririm. Sonra buradaki işlemleri yaparım. Ne demiş şurada? Birden birinci rakam ile dördüncü rakamın farkı alınarak diyor. Birinci rakam 1, dördüncü rakam 4. O zaman eksi 3. Değil mi? Doğru mudur Ali Orhan?
Evet.
O zaman ne olacak?
Evet.
Birinci rakam ile bunun değeri neymiş? Demek ki bu x'e eşitmiş. Sonrasında ikinci rakam ile dördüncü rakamın ikinci ile dördüncünün toplamı yani 2 ile 4.
Topluyoruz.
Bunu toplarsak 6. Bunun da adı neymiş?
6.
Bunun da adı y'ymiş.
Y.
Üçüncü rakam ile dördüncü rakamı çarparsak diyor.
Evet.
3 ile 4'ü çarparsak 12. Bunun da adı neymiş? Z'ymiş. O zaman en küçük x sonra y sonra da z olarak sıralamayı bulabiliriz.
Z.
Bunu da geçtik. Sonra sayı kümelerimiz var. Sayı kümelerimiz dediğimiz şey nasıl ki dünyadaki her şeyin bir çeşidi var. İşte ekmeğin çeşidi var, arabaların çeşidi var. Çeşidi olmayan hiçbir şey yok. Her birinin ayrı ayrı çeşidi var. Doğal olarak sayı kümelerinin de kendi adına farklılıkları, farklı çeşitleri var. Bunların en başında doğal. Doğal olarak baktığınız zaman doğal sayıları biz ne ile gösteririz? Burada dikkat ettiğin gibi süslü n var. Bunu bazen şu şekilde de gösterirler. Matematiksel bir sembol olduğu belirli olsun diye. 0, 1, 2, 3, 4 diye başlar. Sonsuza kadar da gitmiş olur. Biz bunlara doğal sayılar deriz. Burada şeye dikkat edelim. N artı diye bir şey de karşımıza gelir. Bu n artı dediğimiz şey neyle başlar? 1, 2, 3, 4, 5 sonsuza kadar bu gider. Bunun diğer bir adı da nedir Ali Orhan?
Pozitif doğal sayılar.
Pozitif doğal sayılar ya da diğer bir adı sayma sayılarıdır bunlar.
Ve sayma sayı. Sayma sayıları.
Anlaşıldı. Bunlar da sayma sayılardır.
Evet.
Mesela iki doğal sayının çarpımı 12'dir diyor. İki tane doğal sayımız varmış elimizde. İşte bu birisi A olsun, birisi B olsun. Bunların çarpımı 12'ymiş. Bunlarla alakalı konuşalım. Bu iki doğal sayının toplamını alabileceği en büyük değer 13'tür diyor. Yani ne olabilir bu? 1'e 12 olabilir. Başka işte 2'ye 6 olabilir.
Evet.
Başka ne olabilir? 3'e 4 olabilir.
3'e 4.
Başka 4, 3. Sonra tekrara dönmüş olacak. Baktığımız zaman en büyük değeri 13'tür.
Hı hı.
Doğru gibi gözüküyor. Doğru. İki doğal sayının toplamını alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. 6'dır diyor. 3, 4 başka var mı bizim şey alternatifimiz?
7.
O zaman 6 değil 7'dir. Yanlış. Toplamını alabileceği 3 farklı değer vardır diyor.
Yok.
Hakikaten de öyle. Bunların dışında başka yapabileceğimiz, başka bulabileceğimiz bir değer yoktur.
Doğru.
Dolayısıyla cevabımız nedir? 1 ile 3'tür. Anlaşıldı? Anladık değil mi Ali Orhan?
Evet.
Tamam. Sesin gelmiyor. Görüntü geliyor.
Evet baba. Ha, konuşuyorum.
Şimdi bunun dışında da bir tam sayılar kümesi var. Doğal sayılar kümesinin tersinde bunların negatif haliyle biz bunlara tam sayılar kümesi diyoruz.
Görüntü de gibi gelmiyor.
Bunu da gösterirken normal Z ile gösteriyoruz. Ortasından çizgi çizdiğimiz zaman bu matematiksel bir sembol olmuş oluyor. Fakat öğrenciler Z ile 2'yi çok karıştırdığından siz çizgiyi bu şekilde gösterin. Burada dikkat edeceğimiz husus bak, pozitif tam sayılar ya da bunun diğer bir adı negatif pozitif doğal sayılar. Şurada negatif tam sayılar, bakın sıfıra bir işaret yok. Sıfırın herhangi bir işareti yoktur. Sıfır nedir? Nötrdür. Ne pozitiftir ne negatiftir. Ona dikkat etmek lazım. Sıfırın işareti kesinlikle yoktur. Dolayısıyla bunları birleştirdiğimiz zaman şurada da görüldüğü gibi ne elde etmiş oluyoruz? Tam sayılar kümesini elde etmiş oluyoruz. Sıfır işaretsizdir. Ne pozitiftir ne negatiftir. Ondan bahsettik. Soruya bakalım. İki basamaklı en büyük tam sayı ile rakamları farklı üç basamaklı en büyük negatif tam sayının toplamı kaçtır? Şimdi burada negatif işin içerisine negatif girdiği zaman şöyle bir sayı doğrusunu çizip görmekte fayda var. 0 sağ tarafları pozitif olarak gider. 0, 1, 2, 3 nokta nokta gidiyoruz. Şurada sol tarafta negatif eksi 1, eksi 2 ve eksi 3 olarak gidiyoruz. Şimdi sıfıra yaklaştıkça pozitif sayılar küçülür. Negatif sayılar da sıfıra yaklaştıkça ne olur Ali Orhan?
Büyür.
Sesim gelmiyor mu?
Büyür.
Büyür. Evet.
Ben gelmiyor mu?
Evet. Dolayısıyla iki basamaklı en büyük tam sayı. İki basamaklı en büyük tam sayı. Rakamları farklı demiş mi bize? İki basamaklı en büyük tam sayı. Dikkat edin, dememiş.
Dememiş.
O zaman iki basamaklı en büyük En büyük tam sayı diyor mesela. O zaman 99 alabilirim. Sonrasında sayı ile rakamları farklı 3 basamaklı en büyük negatif tam sayı. Sanki en büyük negatif tam sayı deyince aklımıza 999 gelecek gibi.
Yü-
Rakamları farklıysa işte eksi 987 gelecek gibi düşünmemeliyiz. Çünkü negatif sayılar ne olur? Sıfıra yaklaştıkça büyür. O zaman nasıl düşüneceğiz? Eksi 100'ü düşüneceğiz fakat rakamları farklı demiş. Eksi 101'i düşünemeyeceğiz rakamları farklı dediğinden dolayı. O zaman bu da ne olur? Eksi 102. En büyük negatif tam sayının toplamı nedir diyor. Dolayısıyla 99 ile eksi 102'yi de toplarsak cevabımız ne olur? Eksi 3 elde edilmiş olur.